Milli Savunma Bakanlığı'ndan Yunanistan'a çok sert Pontus iddiası tepkisi, reddediyoruz. Milli Savunma Bakanlığı Yunanistan makamlarının Pontus iddialarını tamamıyla reddediyoruz. Zira her türlü akıl ve mantıktan uzak bu iddialar tarihi gerçekleri çarptırmaktan başka bir şey değildir ifadelerine yer verdi. Milli Savunma Bakanlığı Yunanistan makamlarının Pontus iddialarını tamamıyla reddediyoruz. Zira her türlü akıl ve mantıktan uzak bu iddialar tarihi gerçekleri çarptırmaktan başka bir şey değildir ifadelerine yer verdi. Yunan siyasetçilerinin tarihi hiçbir bilgi ve belgeye dayanmayan söylemlerinin tamamı Yunan halkını kandırmaya yönelik yalandır, ibretliktir. Türk milletinin geçmişinde yüz kızartıcı bir gerçeklik arayanlar kendilerini aldatmaktan bir sonuç elde edemezler. Yüzyıl öncesine ilişkin hayaller kuranlar öncelikle aynaya bakmalıdır. Bu açıdan Yunan siyasiler tebaası olduğu Osmanlı Devleti'ne isyan ettiği süreçte Tripoliçe'de ve 1919-1922 yılları arasında Anadolu'yu işgal girişiminde atalarının kan donduran mezalimleriyle yüzleşmeli. Aynı şekilde Anadolu'da ne işleri olduğunun cevabını vermelidir. Sonuç olarak kirli tarihlerindeki mezalim ve katliamları görmek istemeyenler bunu örtmek için giriştikleri kirli algı oyunlarından bir sonuç elde edemeyecek, tarih önündeki sorumluluklarından asla kurtulamayacaklardır denildi.